2014 yılından beri faaliyette olan derneğimizin Haluk Mamik, Sebahattin Birben kurucular kurulu için söylüyorum.
Yaz yaz yaz.
Aramızda olan Şah İsmail Kavşut, Erkan Katıra, Zeki Oluklu, ondan sonra ben söyleyeyim. Bunlarla Cengiz Kavşut. Yola çıkan derneğimizin bugün arkadaşlar 10. yılı. 10. yılında Haluk Başkan 4 dönem başkanlığımızı yaptı. Bu kongremiz olağanüstü kongremiz. Yani Haluk Bey'in kendi şahsi isteğiyle ayrılmasından dolayı yaptı. Normalde kongremiz yıl sonunda idi. Erken almış olduk.
Evet, değerli arkadaşlar, değerli iş insanlarımız, iş kadınlarımız. Öncelikle ben bunu söyleyeyim. KASİAD'ı kurma amacımız bu şehirde Karslı hemşehrilerimizin birbirlerinin tanışmasını ve kaynaşmasını sağlamaktı. Allah'a şükürler olsun. Siz değerli hemşehrilerimizle gerçekten bu duyarlılığı gösterdiniz ve bu birlikteliği, beraberliği sağladık.
Ve değerli iş insanları, bu üyesi olduğumuz KASİAD'a hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok zor bir bayrağı devraldım. Misyonunda Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı iş adamlarını bir arada bulundurup Kocaeli şehrinde başarılara imza atmaktı. Bunu 10 yıldır, 4 dönemdir yapan Harun Haluk Mamik'ten devralmak tabii ki bir onur veriyor benim için.
Bizler de bu bayrağı daha ileriye taşımak için vizyonumuzda daha yeniliklerle, çağın gerektirdiği bileşim, iletişim ve teknolojileri kullanarak değerli iş arkadaşlarıyla, iş insanlarıyla istişarelerde bulunarak daha Karslıları, Ardahanları, Iğdırlıları iş dünyasında ön plana nasıl çıkartabiliriz? Bu başarıları daha da yukarıya nasıl taşıyabiliriz?
Sevgili başkanım, 4 dönemlik bir serüven, kuruluş, geliştirme ve bugünkü çıtanın yükselmiş olduğu son aşamada bayrağı devrediyoruz. Neler söylemek istersiniz? Şöyle kısaca bir geçmişten bugüne özetleyebilir misiniz?
Evet, şimdi dediğiniz gibi 4 dönemdir KASİAD'ın başkanlığını yapıyorum. Bu başkanlığı tabii çok değerli, kıymetli iş insanlarımız, iş kadınlarımızla birlikte yaptık. Buraya kadar getirdik. Güzel şeyler yaptığımıza inanıyorum. Şimdi tabii ki burada bizim amacımız başkanlık değil. Demin de söylediğim gibi. Şimdi bu koltuğu ben gönül rızasıyla bir de işlerimin yoğunluğundan dolayı Haşmet Bey'e devrediyorum. Onun da bunu en iyi şekilde temsil edeceğine, en iyi şekilde üreteceğine canı gönülden inanıyorum. KASİAD olarak çok güzel faaliyetlerimiz oldu. Gerçekten hem Kocaeli'de hem Kars Ardahan'ıdır için bu birliktelik, bu beraberliği tüm hemşehrilerimize birlikte sağladık. Güzel bir oluşum oldu. Bunun da amacı biliyorsunuz insanlarımızı birbirleriyle tanıştırma, dayanışma, kaynaşma, bunları en iyi şekilde sağladığımıza inandık. Şimdi bu görevi inanıyorum ki Haşmet Bey en iyi şekilde yürüteceğine ve onun da her zaman yanında olacağım. Kendisine başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin diyorum.
Çok teşekkür ederim sevgili başkanım.
Sağ ol.
Hemen yan tarafa dönelim. Çiçeği burnunda sevgili başkanım, Haşmet Başkanım. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Zor bir görev. Bayağı bir yükselmiş çıta var.
Evet.
Şimdi hem Haluk Bey'in koltuğunu dolduracağız yerini, hem de onun üstüne çıkmak durumundayız. İşiniz zor, Allah kolaylık versin. Siz neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Buraya kadar geldiniz. Kars Ardahan Iğdır Sanayici İş Adamları Yardımlaşma Derneği'nin bayrağını bugün devralmış bulunmaktayım. Bu bayrak gerçekten şu anda zirvede ve bu zirvede uzun süre kalması için de elimizden gelen tüm ekip arkadaşlarımla ve üyelerle birlikte Haluk Başkanımız başkanlıktan ayrılmış olabilir ama bizim fahri başkanımızdır. Her zaman desteğini yanımızda hissedeceğimizden hiçbir şüphemiz yoktur.
Buradaki amacımız Kocaeli'deki iş insanlarını bir araya getirmekti ve bunda Haluk Başkanım 4 dönemdir muhteşem başarısıyla başardı. Biz de artık bu başarıya bazı başarılar daha, ek başarılar daha eklemek için görevi devraldık. Bizim için isimler önemli değil. Haluk Başkanımın dediği gibi tüm insanlar başkan sıfatında bizde. Çünkü hepsi birbirinden kıymetli, hepsi birbirinden değerli hemşerilerimiz. Yaptıkları işlerle hepsiyle övünüyoruz. Hepsi yüzünün akıyla işleri yapıyorlar ve zirvedeler meslekleri çerçevesinde. Hayırlı olsun diyorum.
Şöyle bakıyorum. Herkes burada.